Koronavirüs salgınında maske, eldiven, dezenfektan ürettiler. Şimdi de deprem felaketi için seferberlik halindeler. Bölgede en çok ihtiyaç duyulan konteynerler için kolları sıvadılar.
Deprem bölgesine sınıf konteyner üretiyoruz arkadaşlarımla birlikte, öğretmenlerimle birlikte.
Zincirlikuyu İstanbul Sanayi Odası Vakfı, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlendi. Daha sonra öğrenciler ve öğretmenler hummalı bir çalışma içerisine girdi.
Zeminin montajını yapıyorum.
Milli Eğitim'in verdiği protokoller dahilinde burada sınıf üretimini yapıyoruz. İmalatını gerçekleştiriyoruz. Öğrenci öğretmen işbirliğiyle yapıyoruz biz bunları. Öğrencilerimiz de tabii oradaki akranları için yaptıkları şeylerden mutlu oluyorlar. Şu anda 8. yaptık. 4 tanesini gönderdik.
Arkamda görmüş olduğunuz bu konteyner sınıflar meslek lisesinde okuyan öğrenciler tarafından yapılıyor ve deprem bölgesine ulaştırılmak üzere yola çıkıyor.
Mesleği iyilik olan meslek liseli öğrenciler, akranları sıcak yerde ders çalışsınlar diye mücadele ediyor.
Biz burada onlar için de bir şeyler yapıyoruz. Kötü olduğumuz zaman yapamayız. Onların yanlarındayız. Daha böyle güçlü, mutlu olmaya çalışıyoruz ki onlara bir mutluluk versin, moral versin.
Birazcık gurur duyuyoruz arkadaşlarla. Onlara yardımcı olabilmek yani bizim için çok iyi bir duygu.
Herkes farklı farklı iş yapıyor aslında. Kimi kaynak yapıyor, işte kimi çekiçle falan uğraşıyor.